Dağlıca dağladı yüreklerimizi. Ne söylesek yara derman bulmayacak. Nasıl unuturuz yiğitlerimizi? Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Mehmetçiğin kanı yerde kalmayacak. Çözüm dedik, çözül diye anladılar. Huzur dedik, üzül diye anladılar. Sonra bir de barış diye çınladılar. Artık yalan ile kulak dolmayacak. Mehmetçiğin kanı yerde kalmayacak. Bir yanda işkence, bir yanda tehdit var. Zulümle var olan barıştan ne anlar? Artık yeter diyor doğuda insanlar. Bardak taştı, son damlayı almayacak. Mehmetçiğin kanı yerde kalmayacak. Hem kan döken siz, hem barış diyen de siz. Kravat takan da, etek giyen de siz. Dağlarda her türlü haltı yiyen de siz. Devlet ensenizde asla yılmayacak. Mehmetçiğin kanı yerde kalmayacak. Kurulan her tuzak, çekilen her çile, vakti geldiğinde gelecektir dile. Lanet okuyacak ölünüze bile, Kürt dahi namazınızı kılmayacak. Mehmetçiğin kanı yerde kalmayacak. Dingo'nun ahırı değildir bu diyar. Her şeyin ödenecek bir bedeli var. Kırk yıldır kahpece kurulan pusular, kıyamet kopsa da unutulmayacak. Mehmetçiğin kanı yerde kalmayacak.